Diz kireçlenmesinde iki tedavi yöntemi mevcuttur. Bunlardan bir tanesi eklem koruyucu cerrahiler, bir tanesi artroplasti diz protezi ameliyatları. Kimlere eklem koruyucu cerrahi yapılması gerektiği konusunda bir görüş birliği net değildir. Genellikle yaşı 60'ın altında olan, romatoid artrit hastalığı olmayan, eklem kıkırdağının sadece bir kompartımanda hasar gördüğü, hastalığın ileri evreye ulaşmadığı, dizin hareket açıklığının ileri derecede kısıtlanmadığı, protez ihtiyacını daha ileri yaşlara ötelemek amacıyla eklem koruyucu tedavileri uyguluyoruz. Bunlar arasında iki yöntem ön plana çıkmaktadır. Bir tanesi dizimizin yan tarafında bulunan fibula adını verdiğimiz küçük bir kemikten küçük bir kemik parçası çıkararak dize binen yükü bir miktar dış tarafa almak suretiyle yaptığımız bir ameliyattır. Bu ameliyattan hemen sonra hastaların yürümelerine, basmalarına izin vermekteyiz. Diğer bir ameliyat ise tibia dediğimiz dizin büyük kemiğini düzeltmek amacıyla yaptığımız bir ameliyattır. Dizinde orta derecede eğriliği olan, eklem kıkırdağının tamamen kapanmadığı, aktif, güçlü hastalarda bu ameliyatla dizin yük aksını değiştirerek dizin iç tarafına binen fazla yükleri dizin ortasına nakletmiş oluyoruz. Böylece vücudun yük aksını yeniden oluşturmuş oluyoruz. Bu ameliyatla hastaların ağrılarını gidermekteyiz. Aynı zamanda protez ihtiyacını da ileri yaşlara ötelemiş oluyoruz.